Değerli Sabancı Medya takipçileri, Kuyucak'tayız. Tabii Kuyucak'a gelince dostlara da uğramak gerekiyor. Çok değerli abim, benim büyüğüm, çok güzel insan Fahrettin Kemik, kendisi İYİ Parti aynı zamanda Kuyucak ilçe başkanıdır. E tabii Kuyucak'a gelmişken bir de siyaseti biraz konuşalım istedik.
Aynen.
Başkanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ayağa sağlık.
Hoş. Hoş bulduk. Sağ olun. Başkanım tabii yerel seçimler artık geldi, çattı. Konu da bu. Şimdi herkesin merak ettiği konu Kuyucak'ta adaylar kim olacak? Hani hem siyaseti şöyle yerel siyaseti bir değerlendirin hem de bize şöyle hani aramızda kalacak şekilde adayınız belliyse onu da söyleyiverin.
Evet.
Biz de kamuoyuna duyuralım.
Biz Kuyucak'ı adaysız bırakmayacağız. Seçim broşürün üzerinde İYİ Parti amblemi muhakkak olacak. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Kuyucak'ı İYİ Parti belediyeciyle, belediyecilikle tanıştıracağız. Buna halkımız bu şekilde bilsin.
Peki e, başkanım nasıl e, böyle hani artık yani bilmiyorum bu seçim zamanı biz mi seçim havasına giremedik, siyasiler mi giremedi? Sanki böyle var ya bir ölü toprağı var herkesin üstünde.
Aynen. Şu anda halkın geçim derdiyle uğraşmasından kaynaklanan seçime artık görmüyor artık. Siyasetten, siyasetçilerden yani ne bileyim gördüğü zaman ya işte seçim zamanı geldi. Hani derler ya zeytin zamanında, merkez seçim zamanında insanlar bu şekilde insanlar artık yıldı, yoruldu. Bir şey elde edinmeyeceğine inanıyor. Kimi güveneceklerine, kime yani yanında duracaklarına daha hala da şey varamadılar. Kendilerinde sağlıklı bir yaklaşım göremediler.
Bundan dolayı yani böyle uzak duruyorlar galiba.
Aynen. Aynen, aynen. Yani siyasetten uzak duruyorlar. Gel diyorsun kardeşim. Heyecanlanıyor kişi, gel diyorsun. Heyecanlanıyor. Bakıyor benim eşim şöyle olur, kardeşim böyle olur. Baskı siyaset var. Herkes birbirinden çekinir vaziyette. Biz bunları aşacağız. Biz zaten Genel Başkanımızın dediği gibi bu yollar medeniyetin taşlarına cesur yürekli kişilerle döşenir dedi. Biz zaten ilk günkü kıvılcım sonunda har haline getirmeye gayret ediyoruz.
Başkanım şimdi hani esnafsınız aynı zamanda.
Aynen.
Tabii insanların da böyle hani geçim durumlarını da yakından bilirsiniz yani. Kuyucak'ta nasıl durum?
Kuyucak'ta hakikaten zor. Mesela küçük bir ilçe, burası kendi yağıyla kavrulan bir ilçe olması rağmen halkımızın geçim derdi çok ağır. Hani ne bileyim bir ekmek olmuş sekiz lira, bir kilo et olmuş dört yüz kırk lira, ee, ne bileyim peynirin kilosu olmuş iki yüz elli üç yüz lira. Nasıl olacak? Bir simit olmuş sekiz lira, bir bardak çay olmuş beş lira. Adamın ürettiği para etmiyor, yediği içtiği harcadığı tonlarca para. Hani buna karşılığını getirisi olmayınca elbette geri planda çekilmek zorunda. Hani tamahların için arıyor. Sömestr tatili geldi. Adam torunu tombula geldi. Kızı, gelini, damadı geldi. Hani Kerbela hadi şuradan gidelim yarım kilo bir kilo et alayım diyor. Yoksa yoksa biz de bakıyoruz.
Esnafın durumu hep böyle galiba.
Aynen aynen. Bir ben değil hani benimle beraber hep arkadaşlar böyle. Şimdi yeni bir çocuğa gel esnaflık yap diyorsun. Bakıyor diğer esnafın durumunu gördükçe acaba diyor hani giderler yüksek şu e, ne bileyim kirası olsun, elektriği olsun, sair vesaire. Giderleri yüksek olduğu için çocuklar hani gençler dahi mekan açmakta zorlanıyor. Açmaya kalkan kişi evlenmiş genç çiftler elindeki takı taklavat aileden kalan veya düğünden dernekten kalanlar Bir şeyle heves ediyor, açıyor ama umduklarını bulmuyor, hüsranla ayrılıyor. Sonunda da ayrılıklar meydana geliyor. Aile çatışmaları meydana geliyor. Evveli gülüm balım olan şeyler sonuna kere maddiyat sıkıntısı olunca herkes birbirinin kuyusunu kazar hale geliyor.
Varlık seviştirir, yokluk dövüştürür derler eskiler.
Aynen, aynen.
Ben yanlış hatırlamıyorsam Sayın Başkan.
Aynen, aynen.
Anladığım kadarıyla Kuyucak'ta önce geçim sonra seçim diyor galiba.
Seçim, seçim. Aynen, aynen. Önce geçim, sonra seçim. Tabii seçimlerin önemi çok büyük önemli. Kime yani bulunduğun yere, ilçeye, ile, Türkiye'ye, kime emanet edeceğimize çok iyi karar vermek gerekir. Yani buna bilinçli olmamız lazım. Hani bugün günübirlik sana yapılan ikramlar ki senin kendi ikramındır bu. Kendi atanın dededen kalan mirasındır. Bir insanın ölüp de cennete gitmesine hayal etmesin gerek yok. Bir insan eğer ki Türkiye'de gözünü açtıysa üç tarafı denizlerle, bu yer altıyla, yer üstüyle, zenginliklerle cenneti aramaya gerek yok. Zaten Türkiye'de açtığın cennetin ta kendisinin içindesin. Bu cennete cehennem çevirenlerden halkın vereceği cevap önemli.
Çok teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ayağın sağlık. Böyle ara sıra da çıkıp gelmeniz, sorunlarımızın sözcüsü olmanızı canı gönülden tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli Sabancı Medya takipçileri, Kuyucak'ta İYİ Parti İlçe Başkanı Fahrettin Kemik Beyefendi'den de görüşlerini aldık. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.